Kalkın kızlar, başkanın ofisine acil bir durum var.
Yine turşu kavanozu ile ilgiliyse onu boğazlayacağım.
Ama bizim parmaklarımız yok.
Ne diyorsun lan?
Gitmemiz lazım, hadi.
Ne oluyor lan burada? İndir lan onu.
Dedik ki indir onu.
Yoksa... Kaçıyor.
Oha lan! Cidden mi?
Seni geberteceğim.
Onu bulmamız gerek. Hadi.
Sizce nereye gitti?
Aha vay be, ben de bilmiyorum. Bırakın da pusulayı kullanarak Mojojojo'yu bulayım.
Baba sikeceğim artık ama ha.
Hey, işte orada. Senin devrin bitti Mojo Jojo.